Kahramanmaraş halkı hazır mı? dokuz Ekim saat birde voleybol maçımıza herkesi bekliyoruz.
Merhaba Kahramanmaraş halkı. Hepinizi dokuz Ekim Pazar günü saat birde maçımıza davet ediyoruz.
Merhaba Kahramanmaraş. dokuz Ekim Pazar, Pazar günü on üç sıfır sıfırda yapacağımız karşılaşmaya hepinizi bekliyoruz. Birlikte başaracağız.
Sevdamız Kahramanmaraş.
Merhaba Kahramanmaraş. Biz maçımıza çok iyi hazırlandık. dokuz Ekim Pazar günkü saat birdeki maçımıza hepinizi bekliyoruz.
Merhaba, sevdamız Kahramanmaraş. dokuz Ekim Pazar günü olan maçımıza hepinizi bekliyoruz.
Sevdamız Kahramanmaraş ve birlikte başaracağız. Herkese merhaba. dokuz Ekim Pazar günü saat on üçteki ilk maçımıza tüm Kahramanmaraş halkımızı bekliyoruz. Desteğinize ihtiyacımız var.
Ben ve takım arkadaşlarımız maçımıza hazırız. dokuz Ekim saat birde bütün Kahramanmaraş halkımızı maçımıza bekliyoruz.
Niye?